Doğalgazda yüzde altılık fiyat indirimi konusunda bir açıklama yaptı. Yıldız, bu indirimin vatandaşa yansımasının zaman alacağını söyledi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Türkiye ziyaretini değerlendirdi. Putin'in açıkladığı yüzde altılık doğalgaz indirimi ile ilgili daha yüksek bir indirim talep ettiklerini, bu konuda müzakerelerin devam ettiğini söyledi.
Sayın Putin'in e, vermiş olduğu e, rakamlar tabii ki Rusya'nın teklifi olarak e, olumlu bir e, adım olarak tarafımızdan değerlendirilmiştir. Ancak dediğim gibi bizim verdiğimiz karşı teklif henüz daha nihayet, <clears throat> nihayet, nihayetlenmemiştir. E, bu süreci tamamladıktan sonra kamuoyunda bunları da hep beraber e, paylaşmış olacağız.
Rusya'nın doğalgazdaki indirim teklifinin tüketiciye yansıması konusu da gündeme geldi. Bakan Yıldız, BOTAŞ'ın halihazırda alınan fiyattan düşüğe satış gerçekleştirdiğini, indirimin bu zararı aza indireceğini belirtti.
Şu anda e, vatandaşımıza bunların yansıt, yansıtılabileceğiyle alakalı e, konu için erken ama çok erken görüyorum. Çünkü e, BOTAŞ e, karı üzerinden değil, zararı üzerinden bunun telafisine dönük bu müzakereleri yürütmektedir. Ve iki milyar T L civarındaki bir zarardan bahsediyoruz. E, bunun mutlaka telafi edilmesi lazım. Rusya'dan aldığımız fiyatın düşürülmesine dönük yaptığımız çalışmalar ve yoğun çabalar, aynı zamanda İran'la alakalı tahkim süreci, e, Azerbaycan'la alakalı geldiğimiz e, son nokta ve TANAP projesini geliştiriyor olmamız, bunlarla yetinmeyip e, Irak'taki doğalgaz kaynakları ile alakalı yeni arayışlara giriyor olmamız ve Doğu Akdeniz gazıyla alakalı kayıtsız kalmıyor olmamızın hepsi bir pakettir.
Şanlıurfa'da bundan